Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugün sizlerle yine güzel bir e, lif çalışmasıyla karşınızda olacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir, benimle bu güzel modeli çalışırsınız. E, lifimiz oldukça kolay olacak. Kare kutu tekniği lif modeli arkadaşlar. E, evet, videomuza geçmeden önce e, örgü e, trend örgü modelleri içeren YouTube kanalımda sizler için bu şekilde güzel örgü videoları çekebilmem adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Ayrıca Google Trend aramalarda ve YouTube Trend aramalarda da videolarımın üst sıralarda yer alabilmesi adına desteklerinizi gösterip beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Ben de sizlerin vermiş olduğunuz bu destekler sayesinde elle örgü eğitim videolarımın devamını uzaktan öğretim şeklinde devam ettirebileyim. Evet, bu küçücük ricadan sonra şimdi hemen e, ipimiz ve tığ hakkında da bilgi vereyim. Ben iki renk kullanacağım arkadaşlar. E, daha fazla renk de kullanabileceğimiz bir model. Evet, tığ numaram da No iki bir yetmiş beş milimetre. Evet, hemen videomuza başlayalım. Evet, bismillah diyelim ve başlayalım. Ben mavi renkle başlayacağım iç kısmını. Sizler de dilediğiniz renklerle yapabilirsiniz. Evet, burada üç tane zincir çekiyorum arkadaşlar ilk başlarken. Ve hemen uzatıp fıstık yapıyorum. İkinci zincirimin yuvasına dört kere sardığım fıstığımı yapıyorum. Evet. Şimdi burada bunu kapatacağız. Fıstığımızı kapattık. Bir fıstık daha yapıyoruz. Yeni başlayan arkadaşlar için fıstık nasıl yapılır detaylı videolarım da var. Oynatma listemden ilk defa yapan arkadaşlarımız varsa e, izleyip daha sonra benimle bu modelleri rahatlıkla yapabilirsiniz. Oynatma listeme göz atarsanız tüm teknikleri anlattım. Evet. Şimdi ikinciyi de kapattıktan sonra üçüncüyü kapatmıyorum. Üstüne alıyorum ve bu ilk başta yapmış olduğumuz birinci zincirin yuvasına bir fıstık daha yapıyoruz. İki tane olduktan sonra ikisini tek seferde kapattım. Bu şekilde ipimi kesiyorum. Bir miktar uzun bırakıp keselim. Bunu sonra saklayacağız arkadaşlar. Evet, küçük bir kare elde ettik. Şimdi beyaz ipimizle devam edeceğiz. Evet, şimdi beyaz ipimi aldım. Şu ipi kesmiş olduğum noktadan sabitliyorum. İki zincirle şu şekilde sabitledim ve buraya bir fıstık yapıyorum.
dört kere sardım, kapattım. Şimdi tepesine ve karşıya şeklinde fıstık yapacağız. Bir fıstık yaptık, kapattık, tepesine yaptık. Bunu kapatmayıp şu karşı kısma bir fıstık yapacağız. Evet, dört tane sardıktan sonra ikisini tek seferde topluyorum. Şu şekilde. Şimdi bunun tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Burada köşe dönüşü yapacağımız için bu fıstığı kapatıyorum. Tepesine bir fıstık. Şu şekilde. Bunu kapattım. Bu açık bir fıstık. Üstüne alıyorum. Burada köşe dönüşü yapacağız arkadaşlar. O yüzden şu noktaya tekrar bir fıstık yapacağız. Yapınca şimdi sizlere tutup göstereceğim. Bu şekilde. Şimdi ikisini tek seferde topladım, kapattım. Evet, şöyle bir şekil elde ettik. Bu kıyıya dönmek için burada köşe dönüşü yapmamız gerekli. Şimdi buraya hemen bir fıstık, karşıya bir fıstık, ikili fıstık toplayarak bir kare elde edeceğiz. Köşelerde artırma yapıyoruz. Evet. Bu şekilde ikili fıstık topladık burada da. Şimdi burada da köşe olduğu için arkadaşlar bir önceki köşede yapmış olduğumuz gibi bir fıstık yapıp kapatıyorum. Şimdi tepesine bir fıstık, üstüne aldım. Tekrar aynı köşe noktasına ikinci fıstığımı yapıp ikisini tek seferde toplayacağım. Evet, bu şekilde ikisini topladım. Bu köşede de dönüşümü sağlamış oldum. Devam edelim. Evet, burada da bir fıstık. İlerle, ilerlemek için diğer köşeyi karşıya da bir fıstık.
İkisini tek seferde topluyorum. Diğer köşeme geldim. Burada da tekrar dönüş şeklimizi yapacağız. Tüm köşelerde bu şekilde döneceğiz arkadaşlar. Bir fıstık yapıp kapatıp tepesine artırma yaparak sonra dibine batırıp tığımızı tekrar aynı köşeye şuraya ikili toplayacağız ve her köşemiz bu şekilde olacak. Evet. Burada da dönüşü sağladık. Şimdi devam edelim. Bir tane yaptım. Bir tane de karşıya. Artık bu sırayı da bitiriyoruz. Beyaz sırasını. Evet. İki taneyi topladım. Köşeye kadar geldim. Evet. Şimdi burada köşeyi nasıl kapatacağız? Hemen onu göstereceğim. Buraya bir fıstık yapıyorum. Ve şu noktaya bir fıstık yapıyorum. Bu, bunu kapatmadım tığımdakini. Evet, ikisini şöyle tek seferde topluyorum. Buradan bir iki zincir çekiyorum. Ve bir kare elde ettik arkadaşlar. Burada da ipimizi yine bırakalım. İçten yürüteceğiz onu. Evet. Bu şekilde. Şimdi maviyle devam edeceğiz. Evet, ipi kopardığım kenardan mavi ipimi sabitliyorum. Fark etmez hangi kenardan oldu. Bir köşeden şöyle iki zincirle ipimizi sabitleyelim ve buraya bir fıstık yapalım. Buradaki fıstığı kapatıyoruz. İlk kuralımız bu şekilde yeni renge geçtiğimizde. Evet, şimdi tepesine bir tane yaptım. Bunu kapatmadım. Bir ilerisine geçeceğim arkadaşlar. İkisini tek seferde topluyorum. Bu şekilde. Şimdi şu köşeye kadar ilerleyelim ikili toplayarak. Evet, ben bu şekilde ilerledim. üç tane yatay fıstığımız oldu. Burada köşe dönüşünü tekrar yapalım. Bu şekilde bir fıstık yapıp kapatıp tepesine bir fıstık, Aynı dip noktasına tekrar bir fıstık. Şimdi ikisini tek seferde topluyorum. Bir alt sıra gibi arkadaşlar aslında. Ama yine de yeni başlayan arkadaşlar için e, birazcık göstermek istiyorum. Eminim birçoğunuz modeli anladınız. Evet, bir tane buraya, bir tane karşıya şeklinde ikili fıstıkla ilerleyeceğim. Şöyle tutayım. Evet. Şöyle ipimizi biraz açalım. Evet. Aynı mantıkla devam edelim arkadaşlar. İkili toplayarak bu köşede aynı işlemi yapıyoruz. Şu köşede de aynı artırmayı yapıyoruz. Şurada buluşalım, beraber kapatalım. Evet arkadaşlar, ben sona kadar yaptım. Sonda da kapatma kısmında da karşılıklı iki tane fıstığımı yaptım. Şimdi bunları ikisini tek seferde topluyoruz ve birlikte kapatalım istedim. Bir alt sıranın aynısını yapmış olduk. Sadece modelimiz genişledi ve büyüdü. Ee, o yüzden şu kısmına kadar hızlandırdık videomuzu. Burada ipimizi kesiyoruz. Daha sonra bu ipleri arkadan yürütüp temizleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben hemen hızlı olmak adına devam ediyorum. Şimdi beyaz ipimi alacağım. Evet. Aynı noktaya şu şekilde iki zincirle sabitledim. Buradan başlıyorum. Bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Tepesine bir fıstık, karşıya bir fıstık. İkisini tek seferde topladım ve ikili fıstıklarla devam ediyoruz. Köşelerde bir alt sıralarda olduğu gibi arkadaşlar dönüşlerde artırmalarımızı yapalım. Eminim anlaşılmıştır. Bir sırada beyazla gidip tekrar şurada kapatacağız ikili fıstık toplayarak. Bu motiften iki tane yapacağız arkadaşlar. Ben hemen yapayım, sizlere de o şekilde tekrar göstereyim. Ben bu sırayı da yaptım arkadaşlar. Şöyle son ikili toplamayı da tekrar birlikte yapacağız. Şöyle sizlerin de görmesini istedim. Evet, burada e, motifim bitti. Bir tane de öncesinde hazırladım. Bu şekilde aynısında. Şimdi bu ikisini birleştirmemiz gerekli. Burada ipimi koparmadan önce hemen e, şuradaki motifimi şöyle uç e, kısmından alacağım. Şu ucundan. Ve şöyle Önce şuradan da geçireyim. Şuradan bir alalım tığımızı geriye doğru. Evet, buraya da batıralım. Şöyle bir kere daha yapalım. Daha sağlam olsun. Her iki tarafa da şöyle köşelere batıp şöyle sıkılayalım burayı. Ve burada ipimizi yine bir miktar bırakırız. Onu da yürütür, temizletiriz arkadaşlar. Temiz olur. Evet, şöyle uç uca motiflerimizi birleştirdik. Şimdi mavi ipimizle devam edeceğiz. Evet, mavi ipimi aldım. Ee, şimdi buradaki motiflerin etrafını döneceğiz arkadaşlar. Şimdi ben şu köşeden başlamak istiyorum. Evet. İpimi buraya sabitleyeceğim. Şöyle iki zincirle sıkıştıralım. Ve burada bir tane fıstık yapıp hemen kapatacağız. Bu şekilde. Şöyle tutayım görmeniz için. Şimdi devam ediyorum. Tepesine bir fıstık. Şu karşıya bir fıstık. İkili fıstık topladım. Şu ara noktaya kadar ikili fıstık toplayarak ilerleyelim. Orada geçiş noktasıyla buluşalım arkadaşlar. Evet, ben şurada iki tane yatay fıstık kalana kadar yaptım arkadaşlar. Hemen şuradaki yatay fıstıkları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş tane oldu. Şu kısımda da iki tane yatay fıstığım boşta kaldı. Şimdi bu köşe geçişini hemen yapalım. Şu şekilde burada kaldığım noktaya bir tane fıstık yapıyorum. Bunu kapatmadım. Üstüne aldım, bir ilerisine. Bunu da kapatmadım. Şimdi buradaki köşeyi atlayacağım ve diğer dilime geçeceğim. Motifime şu birinci fıstığın bitiş noktasına, şu kısma da üçüncü fıstığımızı yapacağız. Üç tane olduktan sonra şu şekilde tutayım arkadaşlar. Burada üçünü tek seferde topladım ve kapattım. Şöyle. Burada bir azaltma işlemi oldu. Şimdi diğer tarafa nasıl devam edeceğiz? Bir fıstık yapıyoruz. Bunu kapatmadım ve bir ilerisine ikili fıstık toplama şeklinde aynı mantıkla, kutu tekniği mantığıyla ilerleyeceğiz.
İki tane olduktan sonra topluyorum ve ikili fıstık yaparak şu köşe noktasına kadar ilerleyelim. Evet, ben şu köşe noktasına kadar geldim. Burada da dönüş yapacağımız için e, tekrar bir fıstık yapacağım tepesine. Şöyle bunu kapatacağım. Hemen tepesine. Burayı hızlı geçeyim zaten. E, önceki sıralarda da köşelerde nasıl döndüğümüzü de e, göstermiş olduk. Şimdi bir tane tepesine, bir tane şu noktaya yapacağız. Videomuz fazla uzamasın hanımlar. Ben şimdi e, buradan e, tarifimi vereyim ve bitiş noktasında tekrar buluşalım. E, bu şekilde ikili toplayarak arkadaşlar şu köşeye geleceğiz. Bu köşede de artırmamızı burada olduğu gibi yapacağız. Dönüşümüzü. Daha sonra bu kenarda ikili toplayacağız. Burada artırma. Şuraya geleceğiz. Burada aynı geçişimizi üçlü fıstık yaparak geçtik biliyorsunuz. O kısmı da aynı yapacağız. Daha sonra buradan devam edip tekrar bu noktaya geleceğiz. Köşelerde artırma, birleşim yerinde üçlü fıstık toplayarak azaltma. E, şu kısımda e, bitireceğiz. Orada buluşalım. Evet arkadaşlar, ben yaptım. E, şurada kalmıştık biliyorsunuz. Bu köşelerde artırmalarımı yaptım. Burada da geçişimi. Evet, daha sonra köşelerde de e, artırmaları yaparak şu son noktaya kadar geldik. Burada da artık kapatacağız. Bu kısmı da beraber yapalım istedim. Bir fıstık buraya yapıyorum. Bir fıstık da ilk başlamış olduğum fıstıkların köşe noktasına batarak ikili fıstık toplayarak şu şekilde bir iki zincir çekiyorum ve burada artık ipimizi değiştireceğiz. Tekrar beyaz ipe geçeceğiz. Evet, ipimizi bir miktar bıraktık. Şöyle. Evet. Bu şekilde oldu. Büyüklüğü de çok güzel arkadaşlar. Şöyle görürsek iki karış kadar. Bir de kenar gittiğimizde ya da şu kısımları yaptığımızda da büyüyecek. Kenarda da gayet büyüklüğü ideal olacak inşallah. Evet, şimdi beyaz ipimize devam edeceğiz. Evet, ipimizi kopardığımız şu noktaya beyaz ipimizi sabitliyoruz. Burada iki zincir çekelim. Şöyle sıkıştıralım burada. Hemen bu noktaya, köşeye fıstığımızı yapalım arkadaşlar.
Kapatıyorum. Şu köşede ilerleyeceğiz. Bu kısmı yaparak. Şimdi tepesine bir tane yapıyorum. Kapatmıyorum ve şu ilerisine karşıya bu şekilde ikili fıstık yapıyorum. Tekrar tepesine bir tane, karşıya bir tane şeklinde köşedeki geçiş yerine kadar yapalım. Orayı da göstereyim arkadaşlar. Videomuz fazla uzamasın. Şu kısımda buluşalım. Şöyle göstereyim sizlere. İkili fıstıklarla ilerleyelim. Evet, şuraya kadar yaptım arkadaşlar. Buradaki geçiş için şu köşede iki tane fıstığım kaldı. Tam orta noktadan şöyle bakın. Şimdi burada nasıl geçeceğiz? Bir fıstık buraya yapıyorum. Kapatmıyorum. Bir fıstık karşıya. Bir fıstık da şu kısmı ortaya batmadan üçlü fıstık topluyoruz ve burada da azaltma yaparak ilerlemiş olacağız. Bu şekilde üstüne pardon üç, üçünü tek seferde topladım. Bu şekilde karşıya geçmiş oldum. Şimdi bu tepesine bir tane, karşı dilime bir tane. Şimdi yapayım, tutayım arkadaşlar, daha net gözüküyor. Evet, ikili fıstık toplayarak sona kadar devam edeceğiz. Bu şekilde azaltma yapmış oluyoruz. Şu köşeye kadar geleceğiz. Burada bitirelim. Diğer rengimize de geçelim. Öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, ben şurada bitirdim. Bu şekilde görmeniz için. Maviyi de başladım. Bu kısma gelip tekrar başlayacağız. Şurada azaltma yapacağız. Köşeleri asla batmadan üçlü toplayarak arkadaşlar. Beyaz, mavi, beyaz o şekilde ilerleyeceğiz. Tam bitim noktasında da bir püf noktası var. Oraya kadar ben de sizler de örün. O kısımda buluşup son köşe bitişimini yapalım arkadaşlar. Evet, ben bu şekilde yaptım arkadaşlar. Şu uç kısmına kadar geldim. Şöyle. Şimdi burada da bitirmeyi beraber yapalım istedim. Şöyle tutayım sizlere. Evet, ördüm. E, bu kısımda son artık arkadaşlar bu uç kısmı bitecek. Burayı tamamladıktan sonra diğer dilimi de yapacağız. Şu boş olan kısmı da aynı şekilde yapacağız. E, bunun için buraya hemen fıstığımı yapıyorum. Burada biraz daha farklı olacak. Onu da göstermek istedim. Bir fıstık yapıyorum, kapatıyorum. Tepesine bir fıstık.
Bu karşı noktaya bir fıstık. Üstüne alıyorum. Şu ortaya tekrar batmadan alt sıralarda yaptığımız gibi karşıya geçiyorum. Burada üçlü fıstığımı topladım. Bu şekilde oldu. Şimdi hemen burada fıstığımı yapacağım. Bunu da kapatmıyorum ve köşe noktama bir fıstık daha yapıp ikili fıstık şeklinde toplayacağım. Evet, burada ipimi koparmayacağım. Son bitirişi de burada e, maviyle yapacağım arkadaşlar. Bunun için döndüreceğiz lifimizi. Zaten iki yönlü bir lif. Tersi düzü çok yok. Evet, şimdi buraya da bir fıstık yapacağım. Kapatmıyorum ve şu köşe noktasına da diğer fıstığımı yapıp ikisini tek seferde toplayacağım. Evet, şöyle toplayalım. Burada da iki zincirimizi çekelim. Bir miktar tekrar uzun bırakarak içine yürütürüz. Evet. Şimdi bu köşemiz de hazır oldu arkadaşlar. Bitti. Bu şekilde oldu. Ee, bizler e, şu kısmı tekrar aynı yapacağız. Şöyle çevireyim. Burada yaptığımız mantıkla devam edeceğiz arkadaşlar. Beyaz iple e, aynı köşeden başlayacağız ve bu şekilde bitireceğiz. Videoyu başa alarak da yapabilirsiniz. Ben de yapayım, tamamlayayım. Kenar oyasıyla buluşalım. Evet, ben yaptım arkadaşlar. Şu şekilde bitirdim. Her iki kenarını da. Şimdi kenar e, gitme kısmını da göstereceğim. Kenar uygulamasını. Ben ipimi şuradan bağladım. Sizler köşeden de bağlayabilirsiniz. E, şuradaki geçişi sizlere hızlıca gösterebilmek adına. Ve e, tam tur döndüm. Şu noktaya kadar geldim. E, yapımı çok kolay arkadaşlar. İpinizi dediğim gibi bir yere bağlayıp hemen devam edeceğiz. Şu ara noktalara şöyle dört kere sardığımız fıstığımızı yapacağız. Bunu bu şekilde kapatıyorum ve hiçbir şey yapmadan, üstüne almadan şu şekilde buraya bir sonraki fıstığa şöyle sabitliyorum. Yapımı çok kolay. Köşe geçişini de göstereceğim. Tam bütün lifinizin her köşesini bu şekilde döneceksiniz.
Buraya da bir fıstık yapacağım. Kapatacağım. Daha sonra bir sonraki fıstığın dibine sabitleyeceğim. Evet, çok kolay gerçekten. Dört kere sarıyorum, kapatıyorum ve en sona geldim. Burada da şöyle şunun içine de geçiş yapalım. Daha bütün dursun. Şuradan şöyle kaydırarak buradan zincirimizi atalım. Evet, buradan iki zinciri tamamlayın arkadaşlar. Keselim. Ben e, kameramı biraz uzaklaştırayım. Sizlere tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar, lifimiz bitti. Gerçekten çok güzel oldu. Şöyle sizlere göstereyim. Yapımı da oldukça kolay. Kutu teknik lif modeli. Umarım beğenmişsinizdir. Faydalı güzel bir video olmuştur. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı iyi günlerde kullanın inşallah. Ayrıca desteklerinizi göstermek adına YouTube kanalıma abone olun lütfen. Abone olmak ücretsiz. Beğen tuşuna basmayı da unutmayın. Sizlerin destekleri sayesinde YouTube trend aramalarda ve Google trend aramalarda videomu üst seviyelere taşıyalım. Ee, yine paylaş butonuyla da sevdiğiniz hobi severlerle videolarımı paylaşabilirsiniz. Sosyal medyalarınızda paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.